Bugün ilçemizin alternatif ürünlerinden karanfil yetiştiriciliği için seramızda bulunmaktayız. İlk yılında domates, ikinci yılında biber, bu yılda alternatif olaraktan bölgemizde karanfil yetiştiriciliğine başladı. Kadir Bey, bize karanfil üreticiliğinin nasıl başladı, niye başladınız anlatır mısınız?
İsmim Kadir Hüseyin Okyay. Darıören Mahallesi'nde seracılık işletiyorum. Karanfili alternatif ürün aramayı pek yani takip ederim. Domates yaptım, biber yaptım. Alternatif bizim bölgemizde ne üretebiliriz? Neye daha yatkın bir bitki çeşidi diye onu araştırdık. Bu ürünü ilk önce Gölhisar'da geçen sene deneme yaptılar. Bayağı başarılı bir ürün oldu. Karanfilin hem alıcısı sabit hem fiyat garantisi var. Ürettiğin ürünün pazarlama sıkıntısı hiç yok. Yurt dışına Hollanda'ya gönderiyoruz. Ve kademeli olarak üretilen bir karanfil. Haziran 10'da kesime başlıyoruz. Kasım 10'a kadar, 15'e kadar devam eden bir sektör. Ticari olarak da bayağı kazançlı olacağına inandığımız bir sektör. Bu bölge olarak bölge iklimi ve hava şartlarıyla karanfil çok uyumlu bir şekilde buraya adapte oldu. Kış döneminde Antalya'da yetiştirilen karanfil, yayla döneminde yayla kesim dediğimiz bizim bölgeye de başladı. Bu da tüm yıl 12 ay ülkemize karanfil üretimi başlamış oldu. O açık kapatılmış oldu.
Karanfil ve domates karşılaştırması farklı gelmedi mi çiftçiler açısından, sizin açınızdan?
Evet, ilk etapta biraz zorlandık ama Antalya'daki bizi bu getiren firma oradan yetişmiş elemanlar getirdi, gösterdi. Birebir tatbik ederek kısa sürede bu zorluğu aştık. Ekibimiz zaten başarılı. Verdiğini hemen alıyor. Çok iyi yetişmiş bir elemanlarımız var. O yüzden çok sıkıntı yaşamadık. Gayet de şu anda iyi gidiyoruz.
Peki Kadir Bey, pazar, yani ürünümüz nereye gidiyor? Nasıl satıyorsunuz? Nasıl satılacak daha doğrusu?
Zaten en güzel yanı bu. Ürettiğin ürün pazar sıkıntısı yok. Şu anda bizim 2021 yılı karanfil bağlantı yaptığımız, sözleşme yaptığımız firma 2021 yılını doldurdu. 2022 yılında anlaşmalarını yapıyor. O yüzden ne ürettirsek hepsi de satılıyor. Hollanda'ya gidiyor. Hollanda'da da tüm Avrupa ülkelerine dağıtım yapılıyor.
Peki bunu şu şartlarda alternatif ürün olaraktan çiftçilerimize, üreticilere tavsiye eder misiniz?
Güzel bir ürün. Yetiştirmesi çok zor değil. Mücadelesi, böcekle mücadele bir domates, bibere göre daha kolay. Sadece iki çeşit hastalığımız var. Trips ve kırmızı örümcek. Onlar da zaten düzgün ilaçlama yaptıktan sonra sıkıntı yok. Sadece biraz işçi sıkıntısı var. O da işçileri yetiştiriyoruz.
Kalifiye işçi şu anda.
Yani kalifiye işçi, yani bizim köyde de bu işi eli yatkın insanlarımız çok. Tahminim en kısa zamanda bu bölgelerde çoğalacağına inanıyorum. Çünkü iklim olarak çok iyi bir bitki. Bizim bölgeye çok iyi adapte olmuş bir bitki. Üretmek güzel bir şey. Ürettiğimiz zaman devletimize bir katkı sağlıyoruz. Mesela karanfil üretimi yurt dışına gittiği için ihracat oluyor. Cari açığı kapatmış bir nebze bizim faydamız olduysa çok memnun oluyoruz.
Ne mutlu.
Devletimizi bu zor zamanlarda, bu pandemi sürecinde her zaman arkasındayız. İlçe Tarım Müdürümüz, İl Tarım Müdürümüz ve bakanlığımıza teşekkür ederim. Her türlü desteği bizden esirgemiyorlar. Ne zaman başımız sıkışsa bir telefon kadar müdürümüz bize yakın.
Teşekkür ederim.
Herkesten Allah razı olsun.
Merhabalar. Denizlimizin 1300 rakımlı Çameli ilçemizdeyiz. Tarım Müdürlüğü olarak üretime devam etmekteyiz. İlçemizde ceviz, fasulye, alabalık üretim yapılırken aynı zamanda sera üretimiyle de ilçemiz gelişmekte. Örnek çiftçilerimizden Muhsin Çağdaş Bey'in serasındayız. Kendisi 10 yıl kadar önce yayla seracılığı konusunda ilçemizde önder çiftçiydi. Kesme çiçek serasında da önemli bir adım attı. Çalışmalarına devam etmekte. Biz de tarım teşkilatı olarak kendilerine her türlü teknik desteği sağlamaktayız. Kendimizin yetişemediği durumlarda il müdürlüğümüzden koordineli bir şekilde çiftçimize destek vermekteyiz.
2014'ten beri domatescilik yapıyordum. Kar amacı iyi olduğundan kesme çiçek üretmeyi düşündük. Hassas bir bitki, ince işçilik istiyor. Eksi 15 dereceye dayanıklı. Bunun kırmızı örümcek, tribis tehlikesi var. Başka bir herhangi bir tehlikesi yok. 8 Şubat'ta dikilen 25 Haziran gibi kesilmeye başlanıyor. Gübreleme düzenini dikkatli yapmak lazım. Bir dekara 33 bin tane karanfil diktik. Bir kökten 6-7 tane ortalama hesabı var. Tanesi 40 kuruş. Bir dönümden 200 bin adet kesme çiçek kesmeyi düşünüyorum. Toplamda 800 bin çiçek keseceğiz.
Çiçekleri Antalya'ya aracılığıyla Hollanda'ya gönderiyoruz. Kazancımız iyi, anlaşmalı, fiyat düştü kalktı yok.
İlçe müdürlüğü olarak çiftçilerimizin gelir getirici alternatif ürün üretmeleri konusunda her türlü yeniliklere açığız ve destekliyoruz. Bu konuda örnek girişimde bulunan Muhsin Çağdaş çiftçimizin başarılı olacağı kanısındayız. Ürettiği her türlü ürünü sözleşme olarak üretici firma vasıtasıyla yurt dışına satmakta.
Merhabalar, ben Mehmet Ali Çağdaş. Bu işe bu sene başlamaya karar verdik. Normalde yine domates dikecektik. Bunu duyduk, öğrendik ama yapabileceğimizi şüphe ediyorduk ilk önce. Sonrasında diktik biz bunu. Baktık yapabileceğiz ama ya bu iş zahmetli. Bir çocuğa baktığın gibi bakman lazım buna da. Ama geliri çok güzel. Satış sorunu yok. Senenin başında sözleşmemizi yaptık. Sene sonuna kadar geçerlidir. Şu an memnunuz. Firma sahibi de memnun. Hani hatta şu an 15-14 kişinin içinde hani birinci olduğumuzu söylüyorlar.
Üreticilerimizin anlattığı gibi Denizli ilinde Acıpayam ve Çameli ilçemizde bu yıl karanfil yetiştiriciliği başladı örtü altında. Bu zamana kadar hep domates yetiştiriliyordu. Az alanlarda biber, hıyar üretimi de vardı. Üreticilerimizin bu karanfil denemesine sözleşmeli üretimi teklif eden firmalar sebep oldu. Onlar açtı işin önünü. Şu anda üretim güzel gidiyor. Çiftçilerimiz de memnun. Girdileri temin ediyorlar. Pazarlama problemleri yok. Alıcı firma ürünlerini teslim alıyor. Gelecekte ilimizde örtü altında alternatif bir ürün deseni olacağı kanısındayız.